Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz imanın altı şartından ikincisi olan meleklere imandan bahsedeceğiz. İmanın şartı altı tanedir. Birincisi Allah'a Celle Celaluhu'ya inanmak. İkincisi meleklere inanmak. Üçüncüsü peygamberlere inanmak. Bakın peygambere değil, peygamberlere. Bütün peygamberlere inanıyoruz biz. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Aralarında sayısını Allah Teala'nın bildiği kadar peygamber gelmiş. Biz tamamına inanıyoruz. Hepsi Allah Teala'nın peygamberidir. Hepsine inandık, iman ettik. Son peygamber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ondan sonra daha yeni bir peygamber gelmeyecek. İsa Aleyhisselam kıyamete yakın gelecek. O ölmedi. Hani çarmıha geldiler ya, çarmıha geldiler diyorlar ya, o İsa Aleyhisselam değildi. İsa Aleyhisselam ispiyonlayanı Allah Teala ona benzetti. Onu çarmıha geldiler. Allah Teala İsa Aleyhisselam'ı ikinci kat semaya kaldırdı. Yani İsa Aleyhisselam daha ölmedi, yaşıyor. İkinci kat semada. Kıyamete yakın gelecek. Belli bir süre yaşayacak. Ondan sonra vefat edecek. Ama kıyamete yakın gelecek yani. Bu Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Ondan sonra ona yardımcı olacak. Bu Deccal'in işini bitirecek Allah Teala'nın izniyle. Yani bunların hepsi olacak. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların hepsini bize haber veriyor hadis-i şeriflerinde. Kur'an-ı Kerim'de ayetlerle, hadislerle. Bunların hepsi bize bildiriliyor. Böyle yani biz bütün peygamberlere iman ediyoruz. Ne dedik? Allah Teala'ya inanmak, meleklerine inanmak, peygamberlerine inanmak, kitaplarına inanmak. Kitaba demiyoruz bak, sadece Kur'an-ı Kerim değil, kitaplarına. Yani Allah Teala 104 kitap göndermiş. 100 sayfa 4 büyük kitap. Son kitap Kur'an-ı Kerim. Biz Allah Teala'nın gönderdiği bütün kitaplara inanıyoruz. Kur'an-ı Kerim son kitap. Kıyamete kadar hükmü geçerli olan tek kitap. Diğer kitaplar da Allah Teala'nın kelamı ama onlar mesela hüküm, onlar bozulmuş daha sonradan. Allah Teala onları, son kitap Kur'an-ı Kerim gelecek ya, onları Allah Teala koruyacağına söz vermiyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala biz indirdik, biz koruyacağız diyor. Ona kimse tek harfine bile dokunamaz, değiştiremez. Ama diğer kitaplarda Allah Teala öyle bir söz vermemiş. Mesela İncil'in biz Allah Teala'nın indiği haline inanıyoruz ama şu anki hali bozulmuş. Şu anki hali Allah Teala'nın indirdiği haliyle aynı değil. O yüzden biz Allah Teala'nın indirdiği haliyle bozulmamış haline iman ediyoruz kitaplarına. Şu anki hali bozulmuş hali. Şu anki haline biz tamamını okuyup da şu doğru şu yanlış diyemeyiz. Ya Allah Teala'nın hükmü ise o yanlış dediğin, ya doğru dediğin Allah'ın değiştirilmiş kısmı ise, o yüzden onu okuyup da böyle yorum yapmak kafaya göre yanlış olur. O yüzden şu an bize okumamız farz olan, hani okumamız gereken Kur'an-ı Kerim, Allah'ın kitabı, bir de Peygamberimizin hadis-i şerifleri okuyup yaşamamız, amel etmemiz gereken kitap. Son kitap Kur'an-ı Kerim. Kıyamete kadar hükmü geçerli olan tek kitap.
Ondan sonra son kitap. Neydi? Bak yine kitaba demiyoruz. Bak kitaplarına hepsine iman ediyoruz. Müslümanlar böyle. Bütün peygamberlere inanıyoruz. İsa Aleyhisselam'ı da çok seviyoruz. Musa Aleyhisselam da. Çünkü onun da dini İslam'dı. İncil'de İslam'ı anlatıyordu. Tevrat'ta. Musa Aleyhisselam da Müslümandı. İsa Aleyhisselam da Müslümandı. Adem Aleyhisselam'ın dini de İslam'dı. O da Müslümandı. Tek din İslam. Bütün peygamberler Müslüman. Yani Yahudilik, Hristiyanlık sonradan ortaya çıkmış isimler. Hani İsa Aleyhisselam döneminde İsa Aleyhisselam'a inananlar Müslümandı. Onların dini İslam'dı. Ne zaman ki İslam İncil'i bozdular, bozuk İslam dememek için Hristiyanlık denmiş. Ya ne zaman ki Tevrat'ı bozdular, bozuk İslam dememek için Yahudilik denmiş. Yani yoksa İslam da onlardı. Yani tek din İslam'dır. Bunu da böyle doğru bilmek lazım. Bazı insanlar İsa Aleyhisselam'ı Hristiyan diyebiliyor haşa. Musa Aleyhisselam'ı haşa Yahudi diyebiliyor. Musa Aleyhisselam Müslüman da, İsa Aleyhisselam Müslüman da. Tek din İslam arkadaşlar. Bütün peygamberler Müslüman. Kanıtın ne? Ali İmran Suresi 19. ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki şüphesiz, şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu nezdinde o gerçek ve makbul din ancak İslam'dır. Bak Allah Teala buyuruyor? Allah Teala indinde tek din İslam'dır. Gerçek o din İslam'dır diyor. Ali İmran Suresi 67. Ayette İbrahim Aleyhisselam ne Yahudiydi ne Hristiyan idi, Hanif bir Müslümandı. Yakup Aleyhisselam vasiyeti tam ölüm döşeğinde oğullarına dedi ki: oğullarım, Allah Celle Celaluhu size din seçti. Allah Celle Celaluhu size İslam'ı seçti. Aman sakın ölmeyin benim evlatlarım. İlla ölecekseniz Müslüman olarak ölün. Bakara Suresi 132. ayet. İslam'a girmeden, Müslüman olunmadan cennete girilmez. Bir kişi İslam'a girmeden, Müslüman olmadan cennete girebilir diyen kişi de cennete giremez. Çünkü ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde buyurulanlar ters bir söz söyleyerek hepsini inkar etmiş, dinden çıkarılan bir söz söyleyerek kafir olmuş olur. Kafirlerin, Müslüman olarak ölmeyenlerin yeri de ebedi kalacakları cehennemdir. Yani Müslüman olarak ölmeyen ebedi cehenneme gidiyor, Allah Teala muhafaza. Yani imanla Müslüman olarak ölmek lazım. Başka kurtuluş yok arkadaşlar. Yani İslam dışı ölen kişi Allah korusun sonsuz cehenneme gidiyor. Yani bir Müslüman ne kadar günah da olsa Müslüman olarak ölürse günahları miktarınca yanıyor. Sonunda cennete giriyor. Ama Müslüman olarak ölmeyen ebedi cehennemden çıkamıyor. Asla cennete de gidemiyor. O yüzden iman çok önemli. Yani imanlar da neyle muhafaza olunuyor? İman ediyorsun. Yaptığın amellerle, yani haramlardan sakınmakla, ibadetleri yapmakla da imanını muhafaza ediyorsun. O imanın muhafazası bir mum gibi düşün. Üzerine bir cam fanus koyuyorsun ya, rüzgarda cam fanus olmazsa hemen mum söner. Yani imanı mum gibi düşün, ateş gibi. O cam fanus da ameller. Amel olmadı mı iman Allah korusun gitme tehlikesi çok büyük. İbadetlerle, haramlardan sakınmakla imanını muhafaza ediyor insan.
Yani sadece inandım demekle olmuyor. İnandıysan inandığın gibi yaşaman lazım. Yani inandığın gibi yaşaman lazım. Yani Müslümansan Müslüman gibi yaşayacaksın ki Müslüman gibi ölesin. Sen inandım diyorsun, Müslüman diyorsun ama gavurlar gibi yaşarsan Allah korusun son nefeste de inanmayanlar gibi, kafirler gibi ölebilirsin, Allah Teala korusun. O yüzden yaşadığımız, inandığımız gibi yaşamamız lazım. Yoksa yaşadığımız gibi inanmaya başlayabiliriz Allah korusun bir zaman sonra. Meleklere iman diye başladık ama <laughs> böyle detaya girdik. Ama güzel oluyor elhamdülillah. Birçok ilim öğrenilmiş oluyor. Ben de buradan kafamdan konuşmuyorum. Hep kaynaklardan konuşuyorum arkadaşlar. Hani bunu da bilmekte fayda var. Zaten ayet isimlerinde söylüyorum. İşte sayıyorduk. Allah-u Teala'ya inanmak, meleklerine inanmak, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, öldükten sonra dirilmeye, ahiret gününe inanmak, bir de kaza ve kadere, hayrı ve şerri yaratanın Allah-u Teala olduğuna inanmak. İmanın altı şartına inanmamız gerekiyor doğru bir şekilde. Arkadaşlar meleklere imandan başka bir videoda bahsedeceğim inşallah. Bugünlük böyle saymış olurum sadece. Cümleten selamünaleyküm.